Merhaba sevgili dostlar, umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün Kaiserreich modunda Fransız Komünyonu olarak oynayacağız. Ön hikayesine şöyle hızlıca bir değinmek gerekirse, üçüncü Cumhuriyet'inde diğerleri gibi başladığı yerde bittiğini, Almanlar tarafından yenildiğini söylüyor. Ve daha sonrasında ana yurtta Fransa'da bir komünist devrimi yaşandığını ve isyanı başlatan komünist direnişin Burgondiya iktidarını yıktığını ve tamamıyla bir anarşi getirdiğini söylüyor. Geçtiğimiz on beş yılda kendine has Fransız Komünyonu sendikacı platformlarının arkasında birleşti ve Halk Komitesi'nin liderliğinde bin dokuz yüz otuz altıya kadar geldiler. Ama bin dokuz yüz otuz altıya geldiklerinde daha büyük bir problem baş gösterdi. Diğer sendikacılara ve diğer komünyonlara kıyasla Fransa'daki komünyon ve devrim çok geri kalmıştı ve çok eski kafalıydı. Acilen bir reform yapılması gerekiyordu. Ancak önümüzdeki yıllarda hangi ideolojinin üstün geleceği hala belirsizdi. Böyle bir politik kargaşa havası var tamamen Fransa'da. Bu kargaşa havası içerisinde bir Alman tehdidi var. Bununla ilgilenmemiz gerekecek. İtalya'da sendikacılar var. Aslında bu adamları da biz kendi faction'ımıza alırsak bayağı hoş olur. Şimdi ilk olarak bana ne lazım ilk olarak? Birkaç sivil fabrikaya ihtiyacım var. Kaç sivilimiz var? otuz beşten on dokuz kalmış. Birkaç tane basalım sivil. Hemen bir intelligence ajansı kuracağım. Etraftaki birkaç ülkeyi sendikacı yapacağız. Almanların etrafını olabildiğince sarmamız gerek. Hatta Belçika'da belki bir sendikacı isyanı çıkartabiliriz. Endüstriden bir ilerlemeye başlayalım. Bakalım ordularda durum ne? Şöyle yavaştan da başlatacağım oyunu. İlk önce bir araştırmaları seçeyim. İlk önce endüstri araştırmalarını alıyorum. Çünkü buradan gelecek bonuslara ihtiyacımız var. Daha sonra da petrol rafinerisine gideceğim. Çünkü bol bol tank yapacağız ve petrolümüz sıfır. Direkt doğru düzgün hiç petrol yok. Bir de elektronik araştırmasına başlayacağız. Bu da araştırma hızımızı arttıracak. Son olarak da support weapon'larını alacağım infanterilerin. Bu da piyadelerin biraz daha dayanıklı ve biraz daha güçlü olmalarını sağlıyor. Hattı daha rahat ittirmelerini sağlıyor. Muhtemelen donanmadan dolayı var bu eskimiş ekipman sembolü. Aynen. Şimdi şu orduyu bir düzgünce ayıralım. Dağcıları ayrı bir yere koyacağım. Tankları ve motorize birlikleri de ayıracağım. Biri öldü. Diyor ki Mayıs'taki sendika kongresinde olağanüstü başarılarına rağmen Almanya'daki sendikacıların dağılması ve yaşadıkları baskılara verdikleri etkisiz tepkiler dolayısıyla bugün General de Treville'in verdiği oyla Pivert hükümeti tamamen dağıtılmış ve yeni bir seçim yapılmasına karar verilmiş. İleride yeni bir seçim bekliyor bizi. Mosley kim? Oswald Mosley faşist değil miydi bu adam? Oswald Mosley, Sorelian'lerin lideri George Valois'i İngiltere'ye Birmingham'a davet etmiş konuşmak için. Yanında birkaç tane Macaristan soylusu da olacakmış, sürgünlü olan. Ayrıca Mussolini de orada olacakmış. Şimdi bizim Maginot hattı var mı? Tabii ki yok. dört tane dağcı birliğini buraya göndereceğim. yirmi dörtlü piyadeleri de sınıra gönderelim. on dörtlü tankları da böyle tutacağım burada. Evet, seçimlerin birinci günü. Buradaki ekonomik politikayı etkiliyor kimi seçtiğimiz. Yani anarşistlerin üretimi bayağı iyi. Jakobenlerin nasıl? Aman aman bir şey vermiyor Jakobenler. Birkaç küçük bonusu var. Sanki anarşistler daha mı iyi gibi. Ama en çok fabrikayı da Sorelianlar veriyor. Bilemedim. Sorelian'dan gidelim ya. Yanlış mı telaffuz ettim? Sorelian pardon. Sorelianlardan gidelim aynen. Donanmamız ne alemde? Hiç fena değil. Umarım iç savaşa dönüşmez bu.
Black Monday eventinden bahsediyor burada. Kapitalist ekonominin çöktüğünü, sonunda işçilerin zamanının geldiğini söylüyor. Aynı diyor büyük filozof Karl Marx'ın öngördüğü gibi diyor. Sonunda diyor kapitalistler birbirini yerken işçiler kendi arasında birleşecek ve bu iğrenç düzene bir son verecek. Bakalım başarabilirsek. Diplomaside kimin yolundan gideceğiz diyor. Burada başka bir yol ayrımı mı var? Sosyalistler kazandı sanırım seçimi. Bu Left Kuomintang dediği yer neresi? George Valois başa geçmiş. Şimdi biri birine girdi burada. Left Kuomintang burası. Bunlara volunteer gönderebilir miyim? Evet. Bir adam gönderelim. Bu herif bayağı iyiymiş. Bu en üstteki ikinci seviye ajanı aldım. Bir tane daha ekstra ajan alırsak güzel olur. İlk önce ha, yeni bir bayrak yapalım diyorlar. Ya kırmızı yapacağız ya da yeni bir bayrak tasarlatacağız. Yenisini tasarlasınlar. Yani böyle de güzel oldu. Kırmızı yoğunlukta bir Fransız bayrağı. İsviçre'ye gönderelim mi? Propaganda yapsın burada. Bizim birlik varmış. General. Kim var? İyi bir dağcı generali. Şu herif iyi, komando. Buradaki limanı sağlam alırsak çok hoş olur. O yüzden direkt buraya saldıracağım. Amerika'da durum ne? Sendika çıkmadı daha. Yine bir komünist kongresi toplanacakmış. Dünyadan tepkiler var ama sendikacıların hoşuna gidiyor. Çin'i komünist yapmayı başarırsak bayağı harika olur. Şöyle yapalım. Bunlar buradan gitsin. Pocket atsın. Kanka tren yoluyla gitsene Allah aşkına. Bunlar böyle içeride kalır. Bunları imha edelim. Nerede yapalım diyor. Marsilya'da yapalım kongreyi. Davetler gönderilmiş. Marsilya'da toplanacak dokuzuncu Komünist Kongresi. Genel olarak Fransa oynayışımız sanırım böyle gidecek zaten. Sürekli böyle proxy savaşlara katılacağız. İspanya'da da çıktı sendikacı savaşı sanırım. Yok. Kongrede yer bulmuş sendikacılar. Teknoloji araştırmamız bitmiş. Diğerini de açalım. Ben birkaç tane de ekstra dağcı birliği üreteyim diyecektim. Üretemiyorum. Bir dört tane tank yapalım. Bir de şu piyade birliklerini düzenlesek sanki iyi olur ya. Amerika'da sendikacı bir gazeteci olan John Reed adaylığını açıklamış. Britanyalı feminist Helen Crawford, kadınların dünya devrimindeki rolü üzerine bir konuşma yapmış bugün. Endüstride ve silahlı kuvvetlerde kadınların desteği olmadan dünya devrimine ulaşmak imkansız demiş. Muhafazakar kesimleri biraz rahatsız etmiş bu söyledikleri. Ama yine de destekleyeceğiz. İleride başka eventlere yol açabilir bu. Bize yardımcı olacak. Şuradan ilerletelim biz dağcılarımızı. İtalya'daki dostlarımıza yardıma ihtiyaçları olduğunda yardım edeceğimizi garanti etmişiz. Cezayirli yoldaşımız Sail Muhammed de bir konuşma yapmış ve Fransız Cumhuriyeti'nin Afrika'daki insanları köle gibi çalıştırmasından rahatsız olduğunu belirtmiş. Amerika'daki yoldaşlarımız da aynı şekilde bu kölelikten rahatsız olduklarını ve artık bir şeyler yapmak istediklerini söylemişler. Almanya Metz Antlaşması'nı yenilememizi istiyor. Reddedersek eksi yirmi savaş desteği yiyeceğiz. Almanya'da da aslında bir an önce savaşa girmemiz gerek. Çok güçlenmeden Almanlar. Ama anlaşmayı yenileyeceğiz sanırım çünkü çok bir şey yapamayız, biz de çok hazırlıklı değiliz. Hindistan'daki komünistler bizden yardım istemişler. Onlara da yardım göndereceğiz. Büyük bir event geldi sanırım. Berlin borsasının çöküşüyle birlikte Avrupa ve Güney Amerika'daki kitlesel işsizlik baş gösterdi. Ve her iki bölgede de sendikalar bu sonuca tepki olarak büyümeye başladı.
Fransız ve İngiliz hükümetleri gizli görüşmeler yaparken yavaş ama emin bir şekilde şu farkındalık ortaya çıkmıştı. Şimdi vakti gelmiş olabilirdi. Büyük bir çaba gösterilmeliydi ancak bu büyük çabanın tam olarak ne olacağı tartışmalıydı. Ve gece boyunca süren tartışmalarda kongre nihayetinde bir oylama oturumu için tekrar toplandı. Kongredeki pozisyonlar derhal silahlı mücadele çağrısı yapmaktan daha fazla kınama açıklamasına kadar uzanıyordu. Sonunda üçüncü Enternasyonel ve büyük sosyalist güçlerin himayesi altında daha derin bir uluslararası işbirliği çerçevesinin kurulmasına karar verildi. Sosyalist ekonomilerin geliştirilmesine, daha fazla ekonomik entegrasyona, araştırma ve geliştirme programlarına yardım, kalıcı uluslararası işbirliği konseylerinin kurulması gibi önem, önlemlere, özgür ulusların nihai mücadeleye hazırlanmasına yardımcı olunmasına ve aynı zamanda kapitalist uluslardaki sosyalist çabaları daha somut bir şekilde desteklemek için açık ve gizli girişimlere başlanmasına karar verildi. Doğal olarak detaylar hükümetler tarafından doldurulmak üzere açık bırakılacaktı. Ancak öneri neredeyse herkesin oy birliğiyle onaylandı. Bu girişimin adına karar vermek için sadece bir şey kaldı. Fransız bir delege ütopik sosyalist Charles Fourier tarafından kurulan uyumlu ve kendi kendine yeterli topluluklara atıfta bulunarak Phalanster ismini önerdi. Bu önerin anında popüler oldu. Uluslararası Falanster'i kurarak dünya işçileri hak ettiği ülkeyi, Ütopya'yı yakında fethedeceklerdi. Ve dokuzuncu kongrede bu şekilde bitti. Ben buraya ekstra volunteer gönderebiliyor muyum? Hayır. Ama hava volunteer'i gönderebiliyorum. Advisor yardımı gönderdik. Askeri yardım yapmak isterdim ama öyle bir kaynağımız yok. Şu an ne yazık ki. Bizim biraz savaş desteğini arttırmamız gerek ya. Çok aşırı düştü. Propaganda etkisini arttıran bir geliştirme vardı. Neredeydi o? Galiba yok. Army departmanı alalım. Tüfek üretimini biraz kısacağım. Kamyona ve tanka verelim. Özel kuvvetler limitini de arttırabilirsem arttıramıyoruz ne yazık ki. Topçu sistemlerini güçlendirelim. Silah şirketi de trade almış. Onu da güçlendirelim. Buradaki bu pocketları halledersek bayağı bir rahatlayacağız. Çok yavaş hareket ediyor benim birlik ya. Tamam, burayı pocketladık. Bu nedir? Sosyal muhafazakarlar. Çok bizi ilgilendirmiyor. Vietnamlı komünistler isyan çıkaracakmış sanırım. Fransız gazeteci Louis Robert şöyle bir yazı yazmış. Indochina'daki son vahşi Alman baskısını ve Uzak Doğu'daki Alman sömürgeciliğini şu anki kalesini gözlemlemiş. Yani Vietnam'ı. General Andre Marty merhum Indochinalı devrimci Ho Chi Minh'in yakın bir dostuymuş. Indochina'ya bir müdahale yapılması için konuşmuş ve Weltkrieg'in sona ermesinden bu yana binlerce Indochinalı öğrenci, asker, işçi Fransa'da kalmış ve sadık devrimciler haline gelmişler. Onları yeterli silahlarla geri gönderirsek Cochin China'da bir ayaklanma düzenleyebilir ve Alman Sömürge İmparatorluğu'nu iktidarsızlaştırabilirdi ve dünya devrimine hizmet edebilirdi. Hemen yapalım. Çok keyifliymiş aslında böyle Amerikacılık oynamak ya. Çin'de de devrim olursa var ya mükemmel olacak ya. İngiltere'ye faction'ın liderliğini bizden alacakmış. Aldırmayalım.
Ajanlarla ilgili bir odak var. Onu yapabiliriz aslında. Ekstra bir ajan yuvası sağlar bize. Başka bir event geldi. Bu da diyor ki Ruhr'daki işçiler bir mücadele veriyormuş. General Kurt von Schilcher'in Kaiser'in tarafına geçişi hükümetimiz için önemli bir endişe kaynağıdır. Soylu kökenli ve Prusya soylarına olan bağlılığı onun hakkında bilmemiz gereken her şeyi bize söylüyordu. Pragmatik, hatta bazen dostça bir yaklaşım sergilemeye çalışsa da zaman zaman Kızıl General lakabına bile alışmış olan Schilcher'in bu hilesi yoldaşlarımızı kolayca aldanmamalıdır. Onlar bu ince aldatma örtüsünün ardını gördüler. Schilcher, halkın devrimini ezme düşüncesiyle sırıtacak kadar militan bir yapıya sahip, Junkerlerin gönüllü veya farkında olmayan bir kuklası haline gelmiş olabilir. Bu yüzden Alman yoldaşlarımız proletaryanın örgütlenmesi ve seferberliği yönünde çabalarını arttırdılar. Yeni hükümete ve işçilerin sürekli kötüleşen çalışma koşullarına karşı genel grev çağrısı yapıldı. Patronlar kara buhranı suçlarken kapitalin doymak bilmeyen kar hırsı tarafından teşvik edilmekte ve başarısızlıklarının maliyetini çalışanlara yüklemektedir. Ruhr'da, Almanya sanayisinin kalbinde, seferberliğin en güçlü olduğu yerde iyi bağlantıları olan Alman sürgünlerinden gelen bilgilere göre grev neredeyse başlamak üzereydi. Baskı özellikle sert oldu ve işler bu şekilde devam ederse işçiler en azından daha fazla radikalleşebilirdi. Belki de elimizi uzatacak kadar cesaret edilebilirdi. Elbette biz onları zaten gizlice fonluyorduk. Literatür ve genel lojistik yardımı sağlıyoruz. Ancak sürgündeki arkadaşlarımızın devreye girdiği yer burası. Hepsi destek çabalarımızın büyük ölçüde arttırmamızı ve bazıları uzun süren mücadeleyi organize etmek için gizlice imparatorluk topraklarına dönmeyi teklif etti. Gizlice yardım gönderin. Bizim ajan yakalandı. İkinci seviye bir de herif. Onu bir an önce kurtarmamız gerek. Radyoları da açalım. Sonra bir tank araştırması yapacağım. Direkt orta tanklara geçmek istiyorum ama onun için de biraz erken sanırım. Şimdi iyi Maraşal kim var? Andre Boris iyiymiş. Bırak koyalım onu. Bir tane iyi bir piyade generaline ihtiyacım var. Bu herif süvari generali. Aslında bunu motorize birliklere verebilirim ya. Şu herif iyi piyade generaliymiş. Bunu alalım. Bir tane daha iyi bir piyade generali var aslında. Şurada direkt dağcı generali var. Şu piyadeleri de ikiye böleceğim. Oraya da bu herifi koyalım. Şu motorizeleri ve tankları da ayıracağım. Tankların başına Charles Delestrange'i getirelim. Motorizeye de şu kavalri generalini getireceğim. Şu birlikleri de deploylayalım da liderliği kaybetmeyelim. Polonyalılar da destek istiyor. Herkes bizden destek istiyor zaten. Kimseden bir yardım yok. Bunlar nasıl iyi direniyor burada ya. Ha, sonunda düştü. Ekstra askeri fabrikayı alacağım. Çok bayağı sıkıntımız var askeri fabrikayla. Bir de savaş desteğiyle ilgili sıkıntımız var. Indochina'da da savaş başladı. Oraya da volunteer gönderelim. Buralarda dağlık alan var mı? Çok yok. Buraya tank gönderebiliriz. Hatta bu generalle beraber gönderelim. O yüzden bunun yerine başkasını koyacağım. Bu adama level atlatacağız iyice. Güzel kasacağız.
Şimdi bir linguist alabilirim. Gidip bizim herifi de kurtaralım hemen. Dünyada neler oluyor başka? Amerika'da iç savaş çıktı mı? Yok. Mobilizasyonu arttırabiliriz biraz. Veya askeri alımı arttırabiliriz. Aslında bir tane Silent Workhorse varsa Spy Master değil. İlk önce mobilizasyonu bir arttıralım. Bir dakika. Biraz politik power'ı azaltıyor ama bu. Çok aşırı kararsız kaldım. Biraz mobilizasyona da ihtiyacımız var ama. Yine uçak şasilerini açalım. Tanklarda bir şey yok. Piyadelerde yine bir şey yok. Field Hospital'ı açacağım. Buna kesinlikle ihtiyacımız var. O bizim general neredeydi? Tankçı burada. Onu da koyalım buraya. Yardım etsin. Burada niye böyle bir supply sıkıntısı var? Bayağı da ciddiymiş ya. Tamam, silah üretimine devam edelim. Şuradan geçip limana... Evet. Tamam. Büyük ölçüde çözdük supply'ı bu şekilde. Bunlar çıkarma mı yapmış arkadan? Burası ne alemde? Bunu da dağlık yerlere gönderelim böyle. Patagonya nereye? Patagonya'da da isyan çıktı. Ha, henüz çıkmamış. O da Arjantin'e de alacak sanırım. Şu çıkarma yaptıkları yeri durdurursak. Tamam. Asya'da güzel ilerliyoruz. Asya'da bayağı iyi ilerliyoruz hatta. Siz niye hepiniz buraya yığıldınız ya? Sırplar Bulgarlara girdi. Bizi ilgilendiren bir şey yok. İnşa hızını arttıralım. Şimdi bu siviller sanki biraz yeterli. Ekstra şöyle birkaç tane askeri fabrika yapalım. Çünkü askeride de büyük sıkıntı yaşıyoruz. Artilerinin production efficiency'sini arttıralım. Çok çok iyi olur. Bir askeri alımı arttıralım. Şu herifi de gidip kurtaralım. Aralardan falan girseniz abi. Nereye gitti abi senin birliklerin? Ekstra volunteer de gönderemem ki. Onunla ilgili bir fokus vardı sanırım. Ekstra volunteer göndermemizi sağlayan. Ajanı kurtardık ama yaralandı bizden birisi. Başka komünistler daha çıktı. Aa, buraya iki tane volunteer gönderebiliyoruz. İki tane de buraya gönderelim. Biz burada pocket yersek mahvolacağız. Ekonomiyi düzeltmeye devam edelim biz. Ekstra piyadelerimizi de basalım. Şu Çin bıktırdı beni ama. Bunlar da limanları kaybetmiş yine. Norveç de sosyalist oldu. İspanya'ya tanklar varmış. İlk önce şu kuzeyi halledelim. Buraya da var mı başka tankçı general? Şu herifi koyalım. Burada durum nedir? İlerliyor. Abi Çin'i kaybedeceğiz sanırım. Tüfek mi göndersek biraz bunu? Yani nasıl kaybettiniz burayı? Ta ilerlemiştik şuraya kadar. Bir tane birliği kaldı herifin. Çok daha fazla birliği var. Sanırım kaybettik burayı. Geri çağırdık askerleri, yapacak bir şey yok. İsviçre'de sendikacılar zaferler kazanmış kongrede. Onlar üzerindeki etkimizi arttıracağız biraz. Defansını biraz arttıralım tüfeklerin. Sonra da dayanıklılığını arttırırız. Bunlar da buraya alamayacak gibime geliyor ama bunların havalimanı var sanki. Uçak gönderelim oraya. Hawaii de bize katıldı. Radarları da açalım. Şimdi Almanya'da sendikacılar ne durumda? Bayağı düşük, yüzde dörtler. İsviçre'de tekrar deneyeceğim boostlamayı. Amerika'daki iç savaşa da yardım edeceğiz. Amerika'ya aslında bir ateşe gönderebiliriz hızlıca. Kadın da iyileşsin de. Bunu da boostlamaya gönderelim. İsviçre'de arttırsınlar. Meksika da bize katılıyor. İsviçre'de arttırmak istiyorum komünizmi. Çünkü Almanya'nın cephesi ne kadar genişlerse bizim o kadar işimize gelir.
Bir ajan da aldık. İsviçre'den toprak isteyecekmişiz ama bu biraz ortalığı kızıştırabilirmiş. Hiç sıkıntı yok. Sen de git komünistleri destekle. Almanya tehdit etmiş bizi. Kim takar Almanya'yı? Bunları aslında İsviçre sınırına koysam daha iyi. İsviçre'ye komple puppet yaptık. Çok iyi. Şimdi Alman sınırını biraz güçlendirebiliriz kalelerle. Bir de Amerika'ya ateşe gönderelim. İspanya'da durum biraz sıkıntı ya. Top üretiminde niye bu kadar sıkıntı yaşıyoruz? Acaba tungsten ihtiyacımız varmış. Amerika'dan bir tane alalım. Ajanlarımı çekebilirim artık. Burada ne oluyor? Venedik. Ha, bunlar birbirine girmiş. Beni ilgilendirmiyor. Macarlar çıkmış. Hollanda'da totaliterleri destekleyebiliriz. Portekiz'de Afrika birbirine girdi. Yine çıkartma yaptılar ya. Şurayı bitireyim, bir de İspanya'ya bakalım. İspanya'da durum ne? Tamam. Bir ortak araştırma komisyonu kuralım. Bütün komünist ülkelerle. Trenlerle ilgili var mı yapabileceğimiz bir şey yok. Uçak araştırmaları yapalım. Uçakta da çok alabileceğimiz bir şey yok şu an. Yine orta seviye uçakları açabiliriz. Donanmada ne var? Yeni uçak gibisi belki. Alman ajan yakalamışız. Bunlar başladı bize ajan göndermeye. İkisini pocket'a alabilirsem buradan. Veya bunları. Bu ikisini alalım. Buraya gelen yok zaten. Gelin kapatın arayı hadi. Kaçırdık. Medium tankları, light tankları güçlendirsek mi şu an? Medium'ları güçlendirelim. Birazdan da araştırırız. Şu ajan advisor'ını da alacağım. Mobilizasyonu da bir tık daha arttıralım. Bharatya da savaşa girdi. Hatta Bharatya bayağı kötü durumda. Her yerden saldırıyorlar herife. Şu Indochina'yı bitirsek aslında buraları alıp dur bakayım bir, belki küçük bir pocket atabiliriz buraya. Şimdi bu taraftan geliyorlar. Bharatya'ya yardım etmemiz gerek. Şili de yardım istiyor. Yani ikinci Fransız devrimi yaşanıyor. Her yerde bir isyan var. Şu motorize birliklerden göndereceğim. Bir tane Şili'ye gönderelim. Bir tane Hindistan'a göndereceğim. Patagonya'da savaşa girdi. Bunlara da silah ve asker yardımı yapacağız. Sana volunteer gönderemiyoruz. Bunların ikisi birden Arjantin'e dalıyor. Bizim tanklar failladı burada. Oo, adamlar arkadan yardırıyor. Ekstra manpower alalım buradan. En üstteki de fena bir ajan değil sanki. Hani bunu da alalım. Bizim ajanlardan biri yakalandı ama. Şu küçük donanma araştırmalarını yapalım ya. Ateş gücünü artırsın donanmaların. Yine çıkarmayamışız Indochina'da. Hindistan'a en çok birlik nereye lazım? Sanki şu aşağısı daha rahat. İspanya'da durum ne? Şu Burgos'a girsek bitecek zaten. Şunlara biraz silah gönderelim ama. bin beş yüz tane göndereceğim. Silahları yok heriflerin. Muhtemelen o yüzden çok ittiremiyorlar. Yani Burgos'u aldık, bu sefer Madrid kaldı. Bütün ajanları Almanya'ya kaydıracağım ben. Asya'da iyi gidiyorum dedim. Her şey ters düz oldu. Benim çok ciddi bir yakıt problemim var. Onu bir çözelim de. Böyle birkaç tane rafineri yapacağım. Hadi Madrid'de düşsün, sanırım bu kapitüle olacak. Diğer yerlere, Hindistan'a falan bakmıyorum bile. Adamlar ittiriyor kendi kendine de. Vietnam çok sıkıntı. Vietnam bize de bela oldu. Sardinya, Sosyalist İtalya'ya savaş açtı. Şimdi mecburen buraya da göndereceğiz volunteer. Tam dibimde istemediğim bir ülke olmasını hiç istemiyorum yani. Ne oluyor? Madrid düşmedim hala. Ha? Yani bitsin savaş. Hayır tabii ki. Ben gidiyorum abi başkente. Gidemiyorum.
Gittim, tamam. Burayı bitirdik. Hemen orta tankları açalım. Kaç tane liman yapalım ya. Limanlar sıkıntı biraz. İtalyan volunteer'ları varmış. Buraya dağcı herifi verelim. İlk önce şu İtalyan Republic'in işini bitirmek istiyorum. Full aşağıya odaklanalım. Vietnam çilesi son bulmuyor ya. Birliklerden biri madalya almış. Yakıt tüketimini düşürsün. Şöyle yapalım. Şuraya saldıralım. Üstteki iki üç birliği pocketlayalım. Yürürse askerler. Norveç kimle savaşa girdi? Ha, girmemiş, tamam. Çilemiz bitmiyor ya bir türlü. Her yerde bir şey var. Herkes bizi çağırıyor. Bakalım Hindistan'da ve Şili'de durum ne? Gözlerim kanadı. Bu ne biçim harita ya? Hindistan'da pek iyi gitmiyor sanki. Ve Almanya savaşı gelecek bundan sonra. Aa, bizim yakıt komple bitti. Amerika'dan alacağız artık. Ajanları kurtardık mı? Evet. Şunu Berlin'e gönder. Teyze sen dur orada. Sen şöyle bir anti propaganda yap. Sen de kenarda bekle. Yavaş yavaş bir Alman ordusuna sızalım. Ben tungsteni niye Amerika'dan alıyorum ya? Alman sınırındaki kaleleri büyütelim biraz daha. Galiba bu sefer alacağız diyecektim. Yok. Bir türlü çıkamıyoruz buranın içinden. Askerleri hemen buradan çıkaralım. Her yerde bambaşka bir sorun var ya. Şili'de durum ne? E, iyi biraz burası toparlamış en azından. İtalya yok. Buradan girseniz abi. Bir yerden hattın ince olduğu bir kısım bulmamız gerek. Arkadan çıkarma yapıyorlar. Yapamadılar, tamam. Bir de güneye gitmeye deneyelim. Bunların hepsi bir oldu. Sosyalist İtalya'ya mı saldırıyor? Kolombiya da bize katıldı. Almanlar saldırsa biz tutabilir miyiz? Hiç sanmıyorum ha. Bizim şu piyadeleri acil bir düzenlememiz gerek. Şu artileri kaldır buradan. Böyle olunca yirmi bit oluyor. Bir de araya bir field hospital atalım. Aynen. Ama support ekipmanı yetmiyor tabii böyle de. Şu dağcı birliklerinde yirmiye kısalım. yirmi dört çok. Bunların ikisi birden bize daldılar. Bence burayı da tutamayacağız. Indochina'da durum ne? Burası da gidiyor. İspanyollar bize katıldı en azından, o iyi. Yani anti tankları açalım. Bir de büyük hava şasisine ihtiyacım var. Kaleye bir tane ekstra. Indochina'da bir tane atacağım. Şili'de bir tane atsak mı acaba? Hadi bir tane de Şili'ye gönderelim. Bir tane de Patagonya'ya. Sonuncuyu da Baharati'ye göndereyim. Bunların tutabileceğini sanmıyorum ben burada ama yine de gönderelim. Tamam, başkent gidiyor. Tamam, böyle böyle belki geri toparlayacağız. Sadece Baharati'yi kaybedebiliriz, ondan çok emin değilim. Yani bayağı Kızıl Amerika gibi olmuş Fransa. İtalya'da güzel ilerliyoruz. Hatta muhtemelen alırız buraya, hadi. Ülkede kutlamalar varmış, onunla ilgili bir event. Şu liman olmayan bir yere çıkarma yaptı. Burada dokuz birlik var. Çok güzel bir pocket atabiliriz belki. Tamam, Arjantin'in işi bitiyor. Burada altı birlik var, pocketlanmış. Tamam, ben bir de bir ordu eksperti alacağım. Şerif alalım manevra üzerine. Çok güzel aslında military advisor'ları var. Indochina mahvetti bizi ya. Ne çıkartma yapmışlar. Şuraya mı gidip almaya denesek acaba? Papa'nın da maşallah kaç askeri var ya. Alman ordusunun içine bir sızalım. Yeterli X P'miz de var. Medium tankları tasarlayacağım ben. Dizel motor, vidalı zırh, radyo koyalım. Aim'li zırh koyalım. Breakthrough'sunu biraz güçlendirelim. Tamam, bunu böyle tasarladık. Onlar buradan yardırıyor ya.
Tutun, bir şey yapın. Buna ben Air Volunteer'da göndereyim. Bir tane Fighter Wing'e gönderebiliyorum. Aslında bir tanesini geri çağırayım. Buraya şey gönderelim. Close Air Support. Tabii Close Air Support'umuz var mı? Tamam, var. Bizim ajanlardan biri öldü. Infiltration yaparken. Patagonya'da havalimanı var mı? Şili'de var. Şili'ye gönderelim. Arjantin'in başkenti nere? Tamam, Buenos Aires burada. Bu proxy savaşlarımız fena gitmiyor. Ama ne yazık ki bir bölümün daha sonuna geldik. Daha önce de dediğim gibi video izlerken eğer hoşunuza gittiyse bir beğeni atmayı ve video hakkındaki düşüncelerinizi yorumda belirtmeyi unutmayın lütfen. Düşünceleriniz benim için çok değerli. Ayrıca beş bin abone hedefine ulaşmama yardımcı olmak için birkaç saniyenizi ayırıp abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Buraya kadar izlediyseniz de ayrıca teşekkür ederim size. Umarım keyifli bir bölüm olmuştur. Kendinize çok iyi bakın.